Rabbin kutsal yazılarını Yahudi halkına nasıl bildirdiğine baktığınızda, içlerinde bütünlük, dürüstlük, saflık, Rabbin sözünü asla değiştirmeme veya başkalaştırmama bağlılığı inşa ettiğini görürsünüz. Yahudi tarihçi Flavius Josephus, kendi halkı ve onların kutsal yazılara bağlılıkları hakkında ilginç bir gözlemde bulunmuştur. O şöyle yazmıştır: Kendi kutsal yazılarımıza duyduğumuz saygının pratik kanıtını verdik. Bunca uzun çağlar geçmesine rağmen hiç kimse bir hece bile ekleme, çıkarma veya değiştirme cesaretini göstermedi. Ve doğduğu günden itibaren her Yahudi de bunları Tanrı'nın buyrukları olarak görmek bir içgüdüdür. Onlara uymak ve gerekirse onlar için neşeyle ölmek. Bölge yasalara ve müttefik belgelere karşı tek bir söz söylemek yerine tiyatrolarda her türlü işkenceye ve ölüme katlanan mahkumlara defalarca tanık olmuştur. Ve daha sonra Josephus şöyle devam etmiştir. Hangi Yunan aynı neden için bu kadar dayanabilir? Kendi ulusunun tüm yazılarını yok edilmekten kurtarmak için. En ufak bir kişisel yaralanmayla karşı karşıya kalmazdı. Yunanlar için bunlar yazarlarının hayal gücüne göre doğaçlama olarak yazılmış hikayelerdir. Ve bu tahminde, hatta en eski tarihçiler bile, kendi çağdaşlarından bazılarının gerçekleri bilenlerden bilgi alma zahmetine girmeden, kendilerinin hiçbir rolü olmayan olayları açıklamaya giriştiğini gördüklerinde oldukça haklılardır. Tarihte Rabbin kutsal yazıları olan sevgisini ve değiştirmeme taahhütünü, Rabbin Yahudilerle olan ilişkisinden daha fazla inşa edebilen başka kimse yoktur. Önümüzdeki birkaç bölümde kutsal yazılara güvenebileceğinizi göstermek için Rabbin yaptığı en eşsiz şeylere dair bazı şaşırtıcı görüşleri sizlerle paylaşacağım.